Herkese merhaba. Bugün çok pratik bir şekilde köfteli patates yemeği yapacağım. Henüz yemek hazırlamamış olanlar, aklında ne yemek yapacağını bilmeyip dondurucusunda hazır köftesi olanlar. Haydi hemen tarifime geçelim. Bakın ne kadar pratik bir yemek hazırlayacağız. Hiçbir yemeğim hazır değil ve ben önceden buzdolabına köftemi hazırlayıp koymuştum. Bu şekilde dondurulmuş bir şekilde yaptım, koydum. Ve bunlarla hemen pratik bir şekilde e, patates yemeği yapmayı düşünüyorum. İyi köfte nasıl yapılır? Bunu daha önce videosunu çekmiştim. İyi köfte yapmanın püf noktaları sürpriz köfte başlığı altında sayfamda bulabilirsiniz. Ben buraya köftemi koydum. Çok azıcık soğan, domates ve burada da patates dilimledim. Tenceremin altına öncelikle patatesimi koyacağım. Hemen hazırlayalım. Ee, büyük bir patatesi bu şekilde dilimledim. Onları tepsi, tenceremin içerisine, yayvan bir tenceremin içerisine diziyorum. Daha sonra bunların üzerine köftelerimi yerleştireceğim. Şu şekilde diziyorum. Pratik bir şekilde siz de yapın. Ve köftelerimi hemen koyuyorum. Şöyle. Biraz iri yapmışım köftelerimi. Olsun, onlar zaten küçülür. Hemen bu şekilde yerleştiriyorum köftelerimi. Arkadaşlar, evet, patatesli köftemizi yapmaya devam ediyoruz. Ben şu şekilde hemen üstlerine çok azıcık doğramış olduğum domateslerimi koyuyorum. Çok az, zaten köftenin içerisinde olduğu için çok az e, kuru soğan koydum. Dondurucuya küçük kapya biberler doğrayıp koymuştum yazın. Bunları da hemen renk versin diye şöyle koyuyorum. Ve birazcık pul biber ve tuz serpiştireceğim. Zaten köftenin kendisinde de var. Şöyle birazcık tuz ve pul biber serptim. Ve şimdi de bir kaşık salçam var, domates salçası. Bunun içerisine azıcık su koyup sulandırıp onu dökeceğim. Bunu da yemeğimin üzerine gezdireceğim. Daha sonra ocağa koyacağım.
Sizler de dondurucuya pratik bir şekilde hazırlayıp köftelerini hazırlayın. Yemeğiniz olmadığı zaman hemen bu şekilde köfteler, pardon patatesli yemek yapabilirsiniz. Şimdi üzerlerine gezdiriyorum. Gerçekten bu şekilde çok kolay oluyor ve lezzetli olacak tabii ki. Tekrar şöyle su koyuyorum. Birazcık daha su koyacağım. Sıcak su tercih ettim ben. E, su miktarını çok koymayın. Daha sonra ocakta kontrollü olarak devamını getirebilirsiniz. Birazcık da sıvı yağ ekliyorum hemen üzerine. Ve ben yemeğimi artık ocağa koyabilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen bir patatesli yemek hazırladım. Gerçekten çok kısıtlı bir sürem vardı. Bu sürede yemek olarak ne yapabilirim diye düşündüm ve hemen patatesli köfte yaptım. Köftelerimi daha önce bu dondurucuya koymuştum. Hemen onları çıkardım. İsterseniz ocağa alalım ve pişmesini bekleyelim. Yemeğimi ocağımın üzerine koydum ve artık pişireceğim. Suyunu kontrol edeceğim tabii ki. Çok fazla sulu olursa iyi olmaz. Yemeğim yavaş yavaş kaynamaya başladı ve köftelerim pişene kadar bakacağım. Suyunu kontrol edeceğim. Tenceremin kapağını kapatıp pişmeye bırakabilirim. Evet arkadaşlar, yemeğim yavaş yavaş pişiyor. Suyu gördüğünüz gibi birazcık az gelebilir. Daha sonra ilave edeceğim. Açıp bakıyorum yemeğimin suyu nasıl diye. Gördüğünüz gibi yemeğimde su var. Kendini suyunu da bırakmış. Köfteler ve patatesler pişene kadar ocakta tutacağım. Daha sonra ona göre alacağım. Henüz patateslerim pişmemiş. Patateslerimiz pişene kadar köftelerimiz de olur arkadaşlar. Biraz kendini toparlamış. Evet. Henüz patateslerim pişmemiş. Evet. Evet arkadaşlar, tekrar yemeğime bakıyorum. Hiç su koymadım. Çok az su koydum ve kendi suyuyla yemeğim neredeyse pişti. Çok pratik oldu arkadaşlar. Neredeyse patateslerim de pişmek üzere. Suyu, tadı, tuzu mükemmel bence. Köftesi de pişmiş. Birkaç dakika daha patateslerin olmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da yemeğimi artık servise alabilirim.
Yemeğim gördüğünüz gibi oldu. Bakın parçalanıyor zaten. Yemeğim artık hazır. Çok kolay hazırladım. Ben üzerine birazcık daha suyundan dökmek istiyorum şöyle. Ve birazcık da renk versin diye maydanoz serpiştiriyorum. Yarım saat içerisinde patatesli köfteli patates yemeği yaptım. Yanında bir de makarna ile servis yapabilirim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve Instagram Gülerin Yemeklerini de takip etmeyi unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.